Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Terazi burçlarından devam ediyorum. Bakalım bu hafta terazi burçlarını nasıl bir hafta bekliyor? Başlamadan önce mutlaka beni takip edin. Ondan önce de yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu olanlara hitap edin. Bir kere güneş kartını attı. Böyle kartı atmak istiyorum. Şimdi kartlarımı seçiyorum. Bakalım bu hafta nasıl bir hafta bekliyor. Aa, kart atmak, çekmek istedim. Sistemin sizlere mesajı ne? Bu hafta ne yapmalısınız? Ve aşk mesajınız ne? Bakalım başlayalım. Şimdi ilk bir kere güneş kartını attı arkadaşlar. Güneş kartıyla birlikte sıkıntılarınız, mevcut ne sıkıntılarınız ne varsa bunlar ortadan kaçacak. Kaçacak. <laughs> Evet, korkup kaçacak bu korku şeyler sizden. Sıkıntılar gidecek. Artık bir derin nefes alacaksınız. Mutlu olacaksınız. Hedefleriniz ne varsa yani bir şeyler çözüme kavuşacak hayatında. Özellikle uzun zamandır beklediğiniz bir şeyleri çözüme kavuşma enerjisi var. Fakat burada bir ayrılık. Yani çok mutlu olmak, bakın iki tane güneş kartı çıkmış ama mevcutta çok sıkıntılar yaşıyorsunuz. Kalbiniz kırılmış olabilir. Ayrılık, üçüncü kişiler devreye girmiş olabilir. Özellikle aşk hayatınızla birlikte. İş hayatınızda da araya bozucu kimseler olmuş olabilir. Biraz gizli düşmanlar olabilir. Bir şeylerin zaferini kazanmış gibi hissediyor. Yani içsel dünyanız da çok karmaşık. Aklınız kalbiniz bir tarafa birilerine kaymış da olabilir arkadaşlar. Burada gerçekten niye böyle kötü kartlar <laughs> çıktı ya? Aa, olmadı böyle. Şimdi gerçek mutluluğu arzu. Bakın mutlu bir enerji yok. Evet bakın sıkıntılarınız üstünden kalkacak. Güneş yani ya da şöyle bir enerjiniz var. Artık bu kaos bitsin, bu depresyon bitsin, bu ayrılık bitsin. O kadar hani içiniz sizin daralmış ki burada güneş artık hayatıma doğsun, sıkıntılar üstümden kalksın gibi bir enerjiniz de olabilir arkadaşlar. Kaos var hayatınızda. Bir şeyler yani sizin hoş karşılamayacağınız şeyler görmüş olabilirsiniz. İhanete uğramış olabilirsiniz. Özellikle burada bir yaranız varsa aldatılmayla alakalı birileri sizi aldatmış olabilir. Arkanızdan iş çeviriyor olabilir. Bu sizi gerçek manada üzüntüye ve mutsuzluğa sürükleyecek olabilir. Yani bunu söylemek istemezdim ama niye böyle kartlar çıktı ben anlamadım yani. Evet. Bir şeyler elde ettim fakat bunun tatmini yok parasal konusunda. Yani bir şeylerim var, tamam, hasat elde ettim, ödül aldım, sonuçlarını aldım. Ödemelerinizi kolaylıkla yapacaksınız bu arada. Miras, emeklilik konuları gündemde. Parayla alakalı iyi şeyler var. Fakat burada sizi tatmin etmeyecek yani bir şeylerden tatmin olmuyorsunuz.
Yeni bir ilişki özellikle bakın yeni bir ilişki hayatınıza başlayabilir. Güven dolu, tutku dolu ya da bunun bir arzusunu koyuyorsunuz. Yeni bir ilişkim olsa, yeni bir aşk işim diyorum. Yeni bir aşk olsa, mutlu bir beraberlik yapmak istiyorum diyorsunuz arkadaşlar. Artık hayatta temelli, yani köklü sağlam bir ilişkim, çok kararsız ya çok kararsız bir enerji var. Bunun hayali var yani. Evet, kartlar güzel kartlar çıkmış ama siz de burada bunun bir hayali var. Biraz çekip bir gitme isteği, bir yolculuk yapma isteği olabilir. Ama bir şeylerin çok böyle şey havada gibi hissediyorum yani gerçekten hani ileriye dönük planlar yapacağım, mutlu, sevgiyi hissedeceğim, karşı tatmin dolu bir ilişki hissedeceğim. Özellikle ilişkileriniz gündeminizde olabilir. Böyle bir ilişkin özlemini çok yaşıyorsunuz arkadaşlar. Ve diyorsunuz ki artık köklü sağlam bir ilişkim olsun, sağlıklı, mutlu, huzurlu olayım, mutlu olayım. Bir şeyler şimdi dürüst olmayan durumlar var. Arkanızdan iş çevrilir. Aldanmalar, aldatmalar olabilir bu hafta. Aldanmışsınızdır bazı kişiler, yani aldanmış olabilir. Dediğim gibi burada dürüst olmayan durumlar var. Sizden saklanan, gizlenen olaylar var. Bunlar ortaya çıkabilir. Bu durumlarda sizin netleşmesine, keskin kararlar vermenize sebebiyet verebilir. Net olmamanıza neden olabilir. Evet. Kutlamanız var arkadaşlar. Denge. Sizin dengeye gelmeniz lazım. Geçici olarak maddi sıkıntı. Abi niye böyle kartlar attı anlamadım yani gerçekten. Kaçıp gitme isteğiniz var. Anlaşmazlıklar, fikir ayrılıkları olabilir, iş hayatında olabilir, aşk hayatında olabilir. Sevinçli bir kutlamanız var ama kutlamayla birlikte sizin içiniz çok daralıyor gibi bir enerji var. Gerçekten böyle bir enerji aldım. Böyle dışlanmış, hayatta tatmin olmuş. Evet, maddi kazancınız vardır. Fakat bu sizi tatmin etmiyordur. Hiçbir şey yetişemiyorum, yetemiyorum gibi bir enerji var arkadaşlar. Denge kartı. Senin burada dengeye gelmen lazım. Anne, baba, aşk, iş. Bunu dengeye getirmen lazım. Bir şeyleri görmen, fark etmen gerekiyor. Dediğim gibi burada bir şeyler size karşı geliyormuş gibi hissedecek olabilirsiniz. Bir şeylerin mutlu bir paylaşım var. Bir kutlama haberiniz var. Fakat burada da gene şey var. Ne derler ona? Geçmişe duyulan bir özlem olabilir. Geçici bir maddi sıkıntılık, mali kayıplar sizin biraz gitmenizi, terk etmenizi, böyle bir hissiyatta olmanıza sebebiyet olabilir. Dediğim gibi fikir ayrılıkları, çatışmalar var. Bir yere yolculuk yapabilirsiniz, uzak bir mesafe ya da hayatın bu şeyleri fark edip hayatın direksiyonunu ele alabilirsiniz. Tamam ya, artık bunlar olan oldu. Ben artık yeni kararlar vereceğim. Kendi hayatımı elime alacağım gibi. Bununla birlikte şöyle bir enerji aldım. Tayiniz çıkabilir eğer böyle bir şeyiniz varsa. Farklı bir şehire yerleşmeler olabilir. Burada bir şeyler var. Yani karışık bir şeyler var. Gerçekten hani <laughs> çok havada bir enerjiniz var. Gerçekten hani böyle havada, yani enerji direkt böyle havada hissediyorum. Bakalım sistem size ne söylüyor? Tembellik ve üşengeçlik. İşte ne kadar sorunlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş Üşengeçliği bırak ve harekete geç dedi size. Bakın oha, iki tane hareket, harekete geç, harekete geç. Bu hafta harekete geçin arkadaşlar. Gerçeği açıkça görmek için sevgiyle ayrılın dedi. Burada bir şeyleri aşk hayatınızda özellikle kendinizi kandırıyorsunuz. Bakın burada aldatma kartı çıktı ama kendini kandırma enerjisi var. Belki o senin kaderindeki insan değildir. Sen hala onu tutunmaya devam ediyordu olabilirsin terazi burçları. Umarım gerçekleri göreceğiniz muhteşem ötesi bir haftanız olur. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın ve takip edin. Biraz hızlı olmuş olabilir çünkü yetişmeye çalışıyorum gene. Bay bay.